Bu fotoğrafı daha önceden gördünüz mü? Bulunduğu halden mutsuz olan bir çocuk ve onu tutan garip bir hayvan maskotu. Herkesin bir çocukluk travması olabilir. Sürekli dizinin Naber Müdürü, Adventure Time'ın Limon Adamı veya bir zamanlar yayında olan Cesur Korkak Köpek çizgi filmi. Bu sadece televizyonda olan bir içerik olması zorunlu değil. Örneğin YouTube'daki bu korkunç animasyon benim çocukluk travmamdı. Karakterlerin korkunçluğu, serinin korkunçluğu, küçük yaşlardaki bir çocuğu kesinlikle etkileyecek potansiyeldeydi. Bu travmalarımdan bir tanesi vardı ki aklımın bir kenarında yazılı ama hatırlayamıyorum. Bir fotoğraf. Ama daha önceden görmüş olanlar da hatırlayamıyor bu fotoğrafı. İsmini kimse bilmiyor. Kimse bu fotoğrafı bulamıyor. Kemerlerinizi taktıysanız araştırmaya başlayalım. Her şeyin başından başlamak lazım. Bu fotoğrafı ilk keşfettiğim zamanlarda yaşım çok küçüktü. İnternetin büyük bir arama özgürlüğü verdiği ve küçük bir çocuğun her şeyi aratabildiği bir dönemde YouTube'da korku animasyonlarını izliyordum. Korkuyordum ve rüyalarıma giriyordu. Ancak bir tanesi tam olarak kabusum olmuştu. O zamanlar bir tavşanımız vardı ve tavşanları severdim. Tavşandan bir korku karakteri olsa nasıl olurdu diye düşündüm ve tavşan fotoğraflarına bakmaya karar verdim. Google bunu bana nasıl önerdi bilmiyorum ancak büyük travmalarımdan biri olan o fotoğrafla o gün karşılaşmıştık. Beyaz bir tavşana benzeyen, hatta daha çok kediye ve hatta bir kurta, bir maskota benzeyen bir garip bir şey. Kucağında da ağlayan bir çocuk var. O gün o fotoğrafı gördüm ve bir daha da karşıma çıkmadı. Bu resmin nereden geldiğini, kaynağını kesinlikle bulmam lazım. Öncelikle fotoğraftan son hatırladığım parçaları bir yere yazıp sonra hepsini toplamam lazım. Öncelikle en temelde bu fotoğrafta yaratık gibi gülümseyen gerçekçi bir kurt veya bir tavşan var. Ayrıca ikinci detay olarak da kucağında bir çocuk var. Ve fotoğrafın muhtemelen çok eski bir fotoğraf olması lazım. Bunlar dikkat etmemiz gereken unsurlar. Google'da puzzle'ın parçalarını birleştirmek için tüm terimleri bir araya toplayarak arama yaptım. Türkçe olarak aratsam bulamayacağımdan dolayı Türkçe anlamı çocuk taşıyan korkunç kurt olan bir arama yaptım. Yani hiçbiri değil gibi. Daha çok çizim, yapay zeka fotoğrafları vesaire öneriyor Google bana. Kesinlikle aradığım şey bu değil. Ayrıca Google kurtun çocuk tuttuğuyla alakalı olan yazıyı mantık çerçevesinde değerlendirip sunuyor. Kurtun ağzıyla tuttuğu fotoğrafları bana gösteriyor. Elleriyle çocuğu tutamaz sonuçta, mantıklı düşünüyor Google. Ancak o fotoğraf kesinlikle bir mantık çerçevesinde değerlendirecek bir fotoğraf değildi. Aramaya kostüm ve canavar yazısını eklesek nasıl olurdu peki? Ee, yani yakın bile değil. Yani Google daha çok korkunç kurt diye arattığımız fotoğrafta bize kurt adamları gösteriyordu. Daha çok tavşana benzeyen bir kurt bulmamız lazımdı bizim. Bir saniye. Tavşan. Beyaz tavşan, Paskalya tavşanı. Evet, yaklaştık. Yaptığım aynı aramadaki korkunç kurt yazısının yanına tavşan yazısını ekledim ve bunlar da ne böyle? Evet, aradığımız şeye birazcık yakın. Dostum sen nasıl bu kadar sakinsin? Yani videodan ziyade bir ebeveyn olsam çocuğuma sırf fotoğraf olsun diye şöyle bir eziyet çektirmem.
Çok büyük bir travma yani. Fotoğrafı bulma yoluna devam ettiğimizde şunu kesinlikle söyleyebiliriz. Fotoğraf önüme çıkan fotoğraflar gibi siyah beyaz değildi. Ancak doğru yoldayız. Saatlerce bu korkunç tavşan fotoğraflarını aradım. Hepsini teker teker baktım. Ancak doğru olanı asla ama asla bulamadım. Ta ki o ana kadar. Bu kesinlikle aradığım fotoğraf. Hikayeyi yarım bırakmamak ve bu fotoğrafın geldiği asıl yeri bulmak için yola devam etmeliyiz. Sonuç itibariyle kafamızda yazılı çizili olan o fotoğrafı bulduk ama nereden geldiğini bilmiyoruz. Bu fotoğrafı bulduğumda direkt her yerde arattım. Bu fotoğrafın bir sürü farklı şekli var ve en doğrusu, en orijinali hangisi olduğunu bulmak çok zor. Çünkü birinde efekt var, biri normal, garip garip fotoğraflar var. Olabilecek tüm arama motorlarında bu fotoğrafı arattım ve tek aldığım bilgi buna benzer fotoğrafların, hatta bu fotoğrafın en az on yıllık olduğuydu. Zaten arama yaparken de eski bir fotoğraf olduğunu söylemiştim size. Buradaki mühim mesele ne kadar eski olduğu. Hem ben çok çok küçükken karşılaşmıştım bu fotoğrafla, hem de o karşılaştığım zamanda da eski bir fotoğraftı bu. iki bin on beşe, iki bin ona ve iki bin sekize kadar baktım. İkonik Jeff the Killer fotoğrafını bilirsiniz. Mesela o fotoğraf iki bin sekizden geliyor ve bu fotoğraf da ona benziyor. Bu sebeple iki bin sekiz zamanına baktım ancak fotoğraf iki bin sekize ait bir fotoğraf değildi. Eğer öyle olsaydı orijinal kaynağını bulmamız daha kolay olurdu ancak hayır. Bu fotoğrafı arattığım arama motorlarında bulduğum en eski tarih iki bin üç. on altı Nisan iki bin üç. yirmi iki yıl. Fotoğraf benden altı yaş daha büyük. Ayrıca fotoğrafın yayınlandığı en eski tarihi de çok garip bir yerden bulmuştum. Google bana çok eski bir araba parçası satın alınan bir forum web sitesini önerdi. Pelican Parts diye bir site. Araba parça değişimi sitesiyle bu fotoğrafın alakası çok garip gerçekten, değil mi? Bu forum sitesinde rastgele bir konuşma dizisinin altında bu fotoğraf yayınlanmış. Ama yani bu fotoğrafın kaynağı bu olamaz ki. Ne alaka yani, böylesine korkunç bir fotoğraf durduk yere bir araba sitesine mi atıldı? Belki ilk yayınlandığı forumdaki fotoğrafı indirirsem dosyanın adından bir kaynağa ulaşabilirim diye düşündüm. Ve bir isme ulaştım. Frankie and the Wolf V I nokta J P G. Frankie ve Kurt. Benim hafızamda bir tavşan gibi kayıtlıydı ama özünde bu bir kurtmuş. Yine aynı fotoğrafı farklı farklı arama motorlarında aradım ve dosya isimlerini inceledim. Yine bulduğum en eski tarih on üç Eylül iki bin dört. Frankie nokta J P G. Yani kesin olarak bu fotoğrafın orijinalinin ismi Frankie and the Wolf. Araştırma sırasında bir site buldum. Something Awful. Bu sitede Frankie fotoğrafına benzeyen Photoshop'la yapılmış korkunç garip görseller bulunuyor ve yine eski zamanlara dayanıyor. Zaten eminim ki bu fotoğrafın orijinali de bir Photoshop uğraşı sonunda çıkmıştır. Ama böyle basitçe Photoshop'tur diyerek bırakmayacağız tabii ki. Bu fotoğraf ne kadar internetin derinlerine karışsa da orijinalini bu videoda kesinlikle bulacağız.
Fotoğrafa detaylı bakarsak sağ tarafta bir yazı var. The Whale. Bunun yanında fotoğrafın Noel Baba'nın kucağında tuttuğu ve çocukların Noel Baba'dan korktuğu fotoğraflar gibi bir şekli var. Zaten Noel Baba'ya da benziyor. En önemli unsur da fotoğraftaki kurtun ağzı. Esneyen bir kediden geliyor gibi gözüküyor. Ayrıca size bu fotoğrafın internette bulunduğu en eski tarihi bulduk demiştim. on altı Nisan iki bin üç yılıydı. Ancak aslında böyle değildi. Bu fotoğrafın internetteki varlığının en eski tarihi on iki Mayıs iki bin iki idi. Rastgele bir araba parçası satın alma sitesine atılan fotoğraftan bir yıl önce. Wordbin bir görüntü düzenleme ve yarışma sitesi. Bu sitede çok farklı tarzlarla photoshoplar yapılıp yarışma halinde sunuluyor. iki bin iki zamanında bu sitede bir yarışma yapılmış. Gerçek tabirini aratmamanız ve etkilenmemeniz için vermeyeceğim gerçek tabirini, ancak hayvan ve insanların birleşiminden nasıl bir fotoğraf çıkabileceğinin yarışması yapılmış. iki bin iki Ağustos zamanında aynı siteye yarışma için bir gönderi atılmıştı. Bir fotoğraf. Dosya adı Jeko Santa Bunny. Gönderiyi yayınlayan da The Whale. İsim size tanıdık geldi mi? Videonun bir kısmında, hatta birkaç dakika öncesinde size fotoğrafa dikkatli bakarsanız sağ tarafında bir yazı var demiştim. Bu rastgele bir yazı değilmiş. Fotoğrafın sahibinin yazısıymış. Zaten gönderideki Jeko Santa Bunny de aynı fotoğraf. Bu yapımcının tasarladığı diğer fotoğraflara da bakarsanız bu fotoğrafın gerçekten de sahibi olduğunu anlayabilirsiniz. Fotoğrafı yayınladığı gönderiye bakarsanız kendisi de bir yorum bırakmış. Bu tekrar yayınladığım bir fotoğraftı. Yarışma için hazırladığım bir fotoğraf değildi. Ancak bu yarışmaya uyacağını düşündüğüm için bu fotoğrafı yayınladım. Demek ki bu fotoğraf bir korku hikayesinden çıkma veya o amaçla tasarlanmış bir karakter değildi. Uzun uğraşın sonunda fotoğrafın geldiği ilk yeri bulduk, ancak şimdi en şaşıracağınız kısım geliyor. Bu fotoğrafın parçaları tam olarak nereden geliyor? Öncelikle kurtun ağzı ve gözü bu fotoğraftaki kediden geliyor. Yani buna benzeyen herhangi bir kedi ağzı veya gözü fotoğrafı da olabilir, ancak en yakını bu. Kulakları ise bu tavşandan geliyor. Hepsinde ya bir renk ile oynanmış ya da küçük parçalarla oynanmış gibi gözüküyor. Bahsettiğim çok şaşıracağınız kısım da burada geliyor. Bir şeye atladık. Çocuk. Bu fotoğraftaki çocuk bile bu fotoğrafa ait değil. Çocuğun sağ eline bakın veya kulağına bakın. Kulağı yok gibi gözüküyor değil mi? Fotoğraftaki kurtun içine girmiş gibi gözüküyor çünkü Photoshop hatası var. Bu fotoğrafta başka bir çocuğun üzerine başka bir çocuk eklenmiş. Yani sonuç olarak bu fotoğraftaki hiçbir şey gerçek değil. Hepsi farklı parçalardan toplanma fotoğraftan oluşuyor. Zihnimin kenarlarında ufak tefek hatırladığım bu korkunç fotoğrafın bu kadar derin bir hikayesi olması hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. İnternette bu fotoğraf gibi bir sürü kaybolmuş fotoğraf var ve bu video tarzını beğendiyseniz onları da bulabiliriz sonraki videolarda. Sıradaki durak Mickey Mouse'la birlikte gidecek. Videosunu yapmamı isterseniz bu video on binden fazla beğeni atmanızı ve kanalıma abone olmanızı isteyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.